Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir videodan merhabalar. Ben fizyoterapiden yine çıktım. Eve geçeceğim. Market yaparım belki. Yavaş yavaş az az yapmaya başlayayım. Çünkü kolumdan dolayı da çok taşıyamayacağım. Anne de yardım edecek. O da bazı şeyleri alacak. Böyle yavaş yavaş eve taşınma süreci başladı. Böyle bakalım, birkaç şey değil de evde çok şey eksik. Onları alacağım. Öyle günümüze başlayalım, devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün temizlik günü. Kolum bir ay fizyoterapi gördüm. İkinci aya geçtik. Artık eve taşınma kararı verdik. Artık biraz elim biraz kullanabiliyorum az çok. Ama yine yardımcı kadın çağırdım. Teşekkür ederim. Geldi, yardım ediyor bana. 2 gün bende olacak. Cumartesi, pazar. Şu an temizlik var. Her yer her yerde gördüğünüz gibi böyle camlar siliniyor. Yerler her taraf. Bir taraftan makine çalışıyor. Böyle. Evet arkadaşlar, 2 gün temizlik olacak. Onun arkasından da eve taşınacağız hafta içi. Böyle yavaş yavaş yerleşmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, en son temizlikte sizi bırakmıştım. 2 gün temizliğimiz oldu. Yardımcı abla geldi sağ olsun, bana yardım etti. Gördüğünüz gibi her yer her yerde. Bugün televizyon anten ustası falan, televizyon kurulacak. Dün internet geldi, kuruldu. Böyle arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeniden eve taşınıyoruz. Söylediğim gibi bu arada market, Migros'tan market alışverişi yaptık online. Onu bekliyoruz. Eve getirecekler. Böyle 101 şok, böyle ara bir market yine yapıldı. Her yerden biraz biraz aldık ama genel alışveriş Migros'tan olacak. Böyle gıda, temizlik böyle alacağız onları da. Onu bekliyorum. Hafta içi de eve geldim. Ara ara bazı işler, bazı yıkanan kıyafetler, ondan sonra nevresim takımları falan, her şey A'dan Z'ye her şey yıkandı. Yerleştirme, yıkama, devam ediyoruz böyle. Evet, söylediğim gibi Migros'u bekliyorum. Şimdi onlar gelecek. Ondan sonra yine anneye geçeceğim. Böyle hafta içi ara ara geliyorum.
Market alışverişi de geldikten sonra hafta sonu artık evde kalırız. Arkadaşlar, Migros alışverişim de geldi. Kapıyı açayım, onları alayım. Evet arkadaşlar, Migros poşetlerim geldi. Bir sürü poşet. Şimdi bunlara hem bakalım birlikte hem de yerleştirelim. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Burada da A101 Şok ve Migros, BİM böyle karışık ayrı ayrı tek tek aldığım şeyler var. Bunları da hızlı hızlı geçeyim size. Fiyatlarını da söyleyeyim. Şu çok diğer buzdolabı poşetleri 20 lira. Migros'un buzdolabı poşeti 18 lira. Streç film Spon'un 20 lira bu da. Kabartma tozu ve bir de vanilin var. Şimdi çıkar o da. Kabartma tozu, vanilin. Bunlar da 21, 20-21 liraya. Böyle. Green'in iki tane fırın torbasını aldım. Bunlar fırına böyle tavuk, balık koyup poşette koyup pişirince güzel oluyor. Seviyorum ben böyle. Bunlar da Green'in torbaları, fırın torbaları. Bunlar 55 lira. Ondan sonra Koroplas'ın fırın torbası var. Bunun da fiyatını söyleyeyim size. Bu da 50 civarında. Şöyle göstereyim. Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Biraz karanlık oldu. Zaten Migros'u bekliyordum. O yüzden şimdi eve geçeceğim. Bunları hızlı hızlı size göstereyim. Latex'in böyle yüzlü eldiveni var. Bu yemek yaparken falan, soğan falan doğrarken kullanıyorum. Bu da 156 mı 155 mi böyle bir fiyatı vardı. Evet, vanilin de çıktı. Bunu da söylemiştim fiyatını size 20-21 liraya. Çöp torbası almışım. Çöp torbası, bunun fiyatını unutmuşum. Ondan sonra ne var? Bunu 101'den almışım. Bağdat'ın sarımsaklı Himalaya tuzu. Böyle değirmenli, kapaklı biliyorsunuz. Bunun da fiyatı 48 mi ne? Böyle bir fiyatı var. Hindistan cevizi aldım. Cevizi tozu almışım. Bunun da fiyatı 23 lira. Kakao almışım. İkili mi, üçlü mü bilmiyorum. İçinde, poşetin içinde birkaç tane var. Doktor Oetker'in bu da. Pudra şekeri almışım bir tane.
Böyle pudra şekerinin de fiyatı 21-22 liraya. Mısır nişastası almışım. Biliyorsunuz eve geldim, yine başladım ben. Kolum da biraz yavaş yavaş iyileşmeye başlayınca hemen değil de birazdan artık böyle tatlılarıma falan başlarım yapmaya. Mısır nişastasının da fiyatı 20 lira falandır. Ondan sonra yine bir tane toz kakao çıktı. Kürdan çıktı. Bu Experdent hijyenik kürdan. Bunlar tek tek hepsi ayrı ayrı poşetlerde yüzlü. Bunu kullanıyorum. Seviyorum bunu. Hep bundan alıyoruz. Bir tane de Diversey'in böyle temizleyici dezenfektan mendili var. Bundan da iki tane almışım. Birini içeriye koydum. 900, 950, 950 falan tuttu bu saydıklarım, gösterdiklerim. Şimdi Migros'a geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Migros poşetleri de burada. Bir tane de bunu göstereceğim. Omo'nun, bunu 101'den aldım. Omo'nun deterjanını almışım. Kaç para söyleyeyim size şimdi. 268 lira. 5,5 kiloluğunu almışım. Evet, burada ne var? Migros poşetinde Solo'nun peçetesi var. Viva'nın kağıt havlusu var. Bunu da bu tarafa alalım. Familya'nın böyle tuvalet kağıdı var. Bu da 12'li 3 katlı. Evet arkadaşlar, temizlik malzemeleri. Ben kadın gelince evde çünkü hiçbir şey yoktu. Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar, biz 6 aydır evde yokuz. Bunun 3 ayını Bakü'de olduk. 3 ayını da evdeyim. Bakü'den geldiğim günün ertesi günü düştüm, kolumu kırdım. 2 ay kolum ameliyat süreci, iyileşme süreci. Şimdi bir ay fizyoterapi geçtim. İkinci aya geçtik. İkinci 30 güne geçtik. Devam ediyorum. Yavaştan kullanıyorum ama çok böyle kullanamıyorum şimdilik. Bunu niye söylüyorum? Çünkü 6 aydır evde yoktuk. A'dan Z'ye her şeyi aldık. Şimdi kadın geldiğinde temizlik malzemeleri aldım ben. Domestos aldım, çif aldım. Yani temizliğe ait ne varsa hepsini aldım ki kadın rahat rahat işini görebilsin, kullanabilsin. Onlar yarım kadın kullanmış zaten. Yarısı da duruyor. Devam ederim ben kullanmaya.
Ona da onu unutmuşum. Çünkü bir tanesi 100 liradan aşağı değildir. Belki bir 10 parça bir şey almışım. İşte domestosu, çifi, ferisi, her şey. Yani bildiğiniz temizliğe ait ne varsa almışım. Onun fiyatında belki bir 500 lira falan tutmuştu. Belki de fazla, bilmiyorum. Unutmuşum şu an. Çünkü kadın geldiği günü evde hiçbir şey yoktu. Hemen gittim onları aldım. Burada ne var? Duracell'in pili var. Bunları saat için aldık. Saatler için. Duvar saatlerimiz için. Ama bunlar küçük gelmiş galiba. Olsun, bu da pil şeye, kumandalara falan kullanırız bunları da. Saatler için de alırız yenisini. Ama yine de ilaveten böyle çifin böyle banyo için olanı. Ben bunun ikilisini kullanıyorum. Mutfak ve banyo için olanı. Bunu tek aldım. Çünkü mutfak için geçen kadın geldiğinde söylediğim gibi almıştım. Yumoş aldım. Yumoş da almıştım. Çünkü bayağı bir kıyafet, bir haftadır bayağı bir kıyafet, bilmem nevresim takımları falan bayağı bir şeyler yıkandı. Bir şişe bitti. Düşünün yani, bu ikinci şişeyi aldım. Yumoş'un ekstra lilyum kalıcı koku diyor. Ondan sonra Vanish almıştım. Yine aldım. Vanish Oxy Action. Bu renkliler için olanı. Bu da beyazlar için olanı. Baştan da söyleyeyim. Bu Migros, bir de bu Migros alışverişi de 2,5 falan tuttu herhalde. Evet, 2,5 falan da bu tuttu. Daha önceden de yaptıklarım vardı. Genel olarak fiyatlardan biliyorsunuz zaten. Her şey çok pahalı. Yani genel olarak fiyatlar tek tek söyleyemedim. Çünkü fiş çıkar, bir poşetin birinin içinden çıkar ama şimdi açtığım için fiş çıkmadı. Yani Tat'ın kırmızı mercimeğini aldım. Ondan sonra üzüm sirkesi almışım. Fersan'ın, bunlar güzel oluyor. Bir tane de elma sirkesi almışım. Bunları yeşillikleri falan yıkarken kullanıyorum. Ondan sonra kurabiyelere kullanıyorum. Bazı kurabiyelere biliyorsunuz sirke oluyor. Kullanıyorum. Ondan sonra böyle temizlik şeyleri için kullanıyorum bazen. Bir de Yudum'un 5 litrelik ayçiçek yağını almışım.
Bir tane Pınar'ın sütünü almışız. Böyle koyayım. Bunları bir de yerleştirmek var arkadaşlar. Tuz almışız. Sinangil'in böyle bir 2 kiloluk ununu almışız. Normalde 5 kiloluk alıyorum. Şimdi sık sık kurabiye elimden dolayı yapamadığım için bu kreplere falan yeter bana 2 kiloluğu. Bir de Bor'un toz şekerini almışız. Ondan sonra ben sabahları bunu kullanıyorum. Bodyform'un kepekli bisküvisi beşli. Yıllardır bunu kullanıyorum. Ondan sonra Barilla'nın makarnası, spagettisini aldık. Makarnalarda ben karışık alıyorum. Genelde Barilla ve Ankara makarnalarını çok alıyoruz. Makarna, pirinç falan bu şeyleri daha çarşıdan alacağız. Ne alınacak? Bakliyat alınacak. Pazar ayrı yapılacak. Pazar günü pazarımız olacak. Pazar yapılacak. Ondan sonra bakliyat, makarna böyle şeyler alınacak. Baharatlar alınacak. Baharatçıdan evet karışık yine makarnalar alırız. Yine Tat'ın böyle domates salçasını aldım. Pazardan da biber salçasını almayı düşünüyorum. Güzel oluyor çünkü. Calvin'in böyle ikili ketçap ve mayonezini aldık. Soslar falan yine alınacak. Onun için kendim gidip görmem, bakmam lazım. Çünkü bunu biliyorsunuz sanal marketten aldık. Beypazarı'nın böyle altılı gazoz sodasını aldık. Ondan sonra Eker'in bir tane kaymağını almışız. Sütaş'ın kaymaksız yoğurdunu almışız. Burger dilimli peynirini almışız. Bu burger peyniri içimin. Sonra tavuk kanat almışız. 1 kiloluk mu? 1,5 kiloluk mu? Herhalde. Bilmiyorum. Ondan sonra Banvit'in bu isli tütsülenmiş piliç jumbo sosisini eşim seviyor. Kendine almış. Sonra hindi füme böyle büyük boy almışız. Sonra Pınar'ın tereyağını almışız.
Tahsildaroğlu'nun İzmir tulum peynirini aldık. Yine Tahsildaroğlu'nun kaşar peynirini almışız. Ben Tahsildaroğlu'nun peynirlerini beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Bazen Şok'un mis herhalde. Yanlış söylemiyorsam. O da güzel oluyor. Ezine peyniri, koyun peyniri, keçi peyniri falan ben severim. Eşim sevmiyor koyun peyniri, keçi peyniri. Sadece inek peyniri seviyor ama ben seviyorum. Kendime alıyorum yani. Bu da Tahsildaroğlu'nun kaşarı. Ondan sonra Keskinoğlu'nun Large Boy yumurtasını almışız. Bu herhalde 15'li. Böyle arkadaşlar temel gıda ürünleri aldık. Bunları ben şimdi yerleştireyim. Akşam oldu, biraz acıktım. Anneye geçeyim. Eser de işten çıkar birazdan. Yemeğimizi yiyelim. Anneye geçelim. Yemeğimizi yiyelim. Ben de buraları yerleştireyim. Bugünlük gideyim. Yarın yine gelirim. Evet arkadaşlar, kendimi de bir göstereyim istedim size. Biraz yorgun, biraz ev işleriyle uğraştım, ettim. Marketi size gösterdim. Toplam fiyat söyledim ben. Çünkü böyle ayrı ayrı aldık. Migros ayrı geldi gördüğünüz gibi. 101 şok BİM ayrı alındı. Böyle aldıklarımız bu kadar. Bu kadar daha da alınacak. İyi günler diliyorum. Yine söylüyorum, anneye geçelim. Bugün de annedeyiz. Yarın da annedeyiz. Pazar günü anneye temizlikçi gelecek kadın. Böyle. O da bir rahatlasın. Kaç aydır oradayız. O da bir evini temizlesin, yerleşsin. İnşallah yağmur yağmaz. Bu hafta yağmur göstermiyor. Böyle bir taşınma, temizlik, market alışverişi böyle bir video yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum. Görüşürüz.